Gidiyor musun?
Evet gidiyorum. Namnun bekliyor.
Dur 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 dur. Bekle bekle. Ee, bekle. Ee, e, en iyisi ben de seninle geleyim.
İyi de neden?
Çünkü merak ediyorum. Namna'nın işin ayrıntılarından haberi bile yok. Bu da beni çok şüphelendiriyor. Kandırılmasından korkuyorum.
Merak etme, ben de onunla gidiyorum. Kimse onu kandıramaz. Onu kandırmalarına izin vermem. Bence sen kendini düşün. Arabayı akşama teslim edeceksin.
Doğru, haklısın. Tamam. O zaman Namna'na göz kulak ol.
Bana baksana sen. Sürekli bunu söylüyorsun. Artık herkes sizi sevgili sanacak.
Yim. Ben bu konuda ciddiyim.
Ben de çok ciddiyim. Heh.
Oh, ah, of.
Yiyecekler hazır değil mi?
Evet efendim.
Güzel. Masaya konulmadan önce her şeyi kontrol edeceğim, tamam mı?
Tamam.
İyi. Ee, dolaptaki şu büyük tabakları kullanacaksın. Bunu unutmadın değil mi?
Hayır, unutmadım. Hepsini çıkardım efendim.
Harikasın.
Teşekkürler.
Hey Kong, sen ne yapıyorsun burada? Neden ortalık ana baba günü gibi? Oho! İki dirhem bir çekirdek olmuşsun Kong.
Müstakbel karım için bu şekilde giyindim. Bu sebzeler olmaz. Götür bunları. Hmm. Çorba dediğin sıcak olur. Yeniden ısıt.
Peki efendim.
Bütün bunları Namnın için mi yapıyorsun? O kızı bir günde etkileyeceğini mi sanıyorsun?
Evet öyle sanıyorum. Bak Tin, sana bir şey söyleyeyim mi? Kadınlar sadece iki şey ister.
Nedir onlar?
İlki samimiyet, ikincisi tutarlı olmak, tamam mı?
Tutarlı olduğun aşikar. Bunu hep ispatlıyorsun. Bu durumda samimiyeti nasıl halledeceksin?
Şey, onun için endişelendiğimi, ona çok saygı duyduğumu, ona karşı samimi olduğumu ve onu kandırmaya çalışmadığımı göstereceğim.
Ama şu anda onu kandırıyorsun zaten.
Evet, ama yakalanacak kadar aptal değilim.
Sence bu bir işe yarayacak mı dersin? Hem ona karşı çok kabasın.
Çünkü öyle olmam gerek. Gelmen çok iyi oldu. Gözünü dört açman gerekiyor. Namnını ekipten ve Fa'dan üç saat önce gelecek şekilde ayarladım. Yani fazla vaktimiz yok. Senden insanları benden uzak tutmanı istiyorum. Kimse bizi rahatsız etmesin. Buna sen de dahilsin. Ve bunu sakın unutma. Ha?
Bu taraftan lütfen.
Vay canına. Burası kocaman bir saray. Bu işi kim ayarladı acaba?
Bilmiyorum ama birazdan öğreniriz.
Aa, ama...
Hoş geldiniz. Seni tekrar gördüğüme sevindim Namnın.
Burası senin evin mi? Bu bir tesadüf mü yoksa bilerek mi ayarladın?
Ee, hayır, e, dur bir dakika Namnın. Seni kandırmadım ve bu bir tesadüf de değil. E, mesele şu. Magazinciler evimde bir modelle fotoğraf çekimi yapmak istedi. Sen de saç ve makyaj yaptığın için bu işi yapman için arkadaşlarıma söyledim ve onlar da seni aradı. <laughs> Gerçek bu. Hem seni neden kandırayım ki? Seni kandırmam için bir sebep yok. Burada sıcakta daha fazla durmayalım. Hadi içeri girin. Bir şeyler yiyin. Çalışacağınız yeri hazırlattım. Hadi gel.
Aa, evet, bu arkadaşım Yim bana yardım edecek. Yim bu Kong, bu da Tin.
Memnun oldum.
Merhaba.
Dur sana yardım edeyim.
Sorun değil, ben taşıyabilirim.
Ee, o zaman hadi içeri geçelim. Beklerken yemek yiyelim. Bir şeyler hazırlatmıştım. Kendi adıma çok acıktım.
Kong. Gazetede göründüğünden daha yakışıklısın. Namn'ın hep çok yakışıklı olduğunu söylüyordu.
Yim?
Aa, öyle mi? <laughs> Bu iltifatını duyunca iştahım nedense daha da açıldı.
Peki model ve dergi ekibi nerede? İşimi hemen bitirip dönmek istiyorum.
Ee, şey, ne yazık ki küçük bir sorun çıkmış. Ekip üç saat sonra burada olabileceğini söyledi.
Üç saat mi?
Şey, evet. İnanmıyorsan Tine sorabilirsin.
Aa, evet doğru. Üç saat gecikecekler.
Ee, önemli değil. Erken gelmemiz daha iyi oldu. En azından yemeğimizi yeriz. Bay Kong, burada yemek yerim diye bir şey yemeden geldim. Kurt gibi açım ben.
Aa, burada neden iki servis var?
Ee, doğrusu Namnı'nın buraya yalnız geleceğini sanıyordum. Bir arkadaşıyla geleceğini hiç düşünmemiştim. Bu yüzden de ben sadece...
Peki tamam, sorun değil. Yim, sen otur yemeğini ye. Ben aç değilim. Çıkıp biraz yürüyeceğim. Burada bekle. Çok affedersin.
Tin, dinle. Sen Yim'e eşlik et. Ben de onunla yürüyeceğim.
Hey, nereye Kong? Hey Kong!
Ee, şey Tin, ben o zaman rahatıma bakıp yemek yiyeyim.
Ya evet tabii ki.
Hey bekle. Namnın, bekle biraz.
Neden hep peşimdesin?
E, sen yürümek istediğini söylememiş miydin? Sana rehberlik edeceğim.
Hayır.
Yoksa beni böyle söyleyerek kandırdın mı Namnın? Yani asıl amacın benden kaçmak mıydı?
Hayır, yalan söylemedim.
O zaman sana eşlik edeyim bu taraftan. Bu bahçedeki bütün ağaçları kendim diktim. Ağaçlar sadece huzur vermiyor. Aynı zamanda yeşil beni çok rahatlatıyor. Ne zaman strese girsem ya da başka bir sorunum olsa hemen buraya gelip kafamı dinlerim Namnın. İnsanlardan kaçarım biraz. Buraya rahatlamaya gelirim.
Öyle mi?
Ama burası fiziksel stresime çözüm olabiliyor. Duygusal stresimi dindirmeye pek yetmiyor. Üstelik yapayalnızım. Kalbim de bomboş. Çoğu zaman keşke yanımda bir can yoldaşım olsaydı diyorum.
Ee, burada çok insan var. Onlardan biri sana eşlik edebilir. Hem yalnız da kalmazsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.